İşte evet, şimdi ne yapalım? Nereye gidelim Azra'cığım?
Şimdi ev yapacağız.
Nereye ev yapalım? Ev yapılacak bir yer var mı burada?
Aç. Evet.
Neresi var acaba?
Ama yatağa kalacağız.
Yatak mı alacağız?
Evet.
Yatak nerede acaba? Ben bilmiyorum yatak nerede.
Burada malzeme var.
Evet, malzemeler var.
Bu, burada odun var.
Bu odun değil mi? Odun ama odun ama bu büyük odun diyor bak. Büyük orman odunu diyor. Başka ne var?
Evet.
Şu ne acaba?
Ne?
Başka ne var? Başka bir şey yok.
Yatak nerede?
Yatak şimdi yok. Herhalde ileride olacak. Önce gidelim. Akşam olmuş, havalar kararmış.
Aa, böcek! Böcek!
Nerede böcek? Kaç çabuk. Üstüne gitme, kaç çabuk, bizi yemesin. Çabuk kaç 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 kaç. Zıpla şuradan, zıpla. Evet. Evet kaç. Daha çabuk kaç. Koş koş koş. Evet koş.
Hızlı oluyordum bununla.
Böyle koş koş koş. Hızlı hızlı git. Aa, burada da bir tane.
Kıyıbı! Kıyıbı o.
Creeper mı?
Evet.
O senin arkadaşın mı yoksa?
Hayır. Patlı. Sen bu onun için patlıyor.
Aa!
Azıcık.
Neden öldük?